Bugün sizlerle kuzenimle V S atıyorum FIFA'da. Hemen başlıyoruz, hiç uzatmaya gerek yok. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Onun kadrosunu ilk kez göreceksiniz çünkü ilk kez oynuyorum. Evet. Giriyor şu anda. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Neden girmedi ya? Heh, giriyor. Bir bunun kadrosuna bakın ama Klose iyi. Klose iyi. Bir de benim kadroma bakın ya. Klose başlattı. Oyun donuyor. Borini. Adam orada yediler ya. İkinci dakikadan sarı kart mı yenir be kardeşim? Evet, Abdülkerim. Gedson, Gedson geçti. Lan ne oldu öyle? Gedson adamın içinden de geçti. Ama işte al, bir şey diyecek bulam diyecek bir şey bulamadım. Ferdi Kadıoğlu alsana o topu. Adam bak geri çekti falan ama aldı defans. Ne yapıyorsun be? Abdülkerim. Valencia. Borini, Borini gidiyor açık. Borini. Kaleci. Emiliano.
Yes.
yüz sekizlik Emiliano Martinez'i var. Martinez.
Ya arkadaşlar hep aynı şeyi yapıyor ya.
Mertens. Bu bile biliyor arkadaşlar, gördünüz mü? Anlık telefona bakmadım, adam yere.
Hep aynı taktiklerini yapıyor ya.
Salah yapma yapma yapma. Ne oluyor lan? Değişik şeyler oldu. <laughs> Ya ne yapıyorsun Gedson? Marş Bartra herhalde. Marş Bartra mı? Aynen, Marş Bartra yap, yapıyor bu işi ya. Daha, daha demin de bir maç yaptık. Tüm topları uzaklaştırıyor Marş Bartra derken kaleci niye öyle ağır çekimde yattı ya? Kobel oynuyor. Ada, ama bak forvetinle yaptığın ne? Şimdi ne? Hacı, George Hacı, George Hacı. Ama arkadaşlar gördüğünüz videoda butona bastım, çalım yapmadı.
Mertens. Hacı, Hacı gidiyor, Hacı gidiyor, Hacı, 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 Hacı. Ne yapıyorsun Hacı? Hacı, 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 kaleci. Yapma, yapma. Çok kötü orta derken alacaktım az daha topu ya. Oh, ilk yarı bitti. İyi ki de gol yemedik. Arkadan gelen sesi soruyorsanız bir önceki videoda da demiştim. Koltuktan ses geliyor. Evet. Desali diye bir futbolcu var. İsmini söyleyemiyorum. Ee, Desali başlattı Hacı. Hacı. Hacı arabasını verdi. N D I'ye N D I'den geçmedi. Kim çıkardı ya öyle topu? Evet, Borini. Borini! Gol zannettim ya. Evet, Borini. Borini şutunu çekti.
Abi sen benim nereden atacağımı biliyorsun.
Gol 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 gol. Ben öylesine tuttum. Golü atıyor Borini, kaçırdı. Kaçırdı, attı bir daha.
Abi sahte oynayayım dedim. Şimdi geliyorum.
He, aynen aynen.
Gelin mi lan?
Nereye geleceksin oğlum? Sen nereye geliyorsun? Evet. Geliyor gibi ge- geldi de. Offside, offside, offside beni kurtardı, yoksa gol yiyecektim.
Ya
Ya da kaleci kurtardı.
orada pasa vermeseydim keşke ya.
O zaman belki de ben alırdım.
Mallık bende.
Abdülkerim. Abdülkerim nereye oynuyor? Abdülkerim ne yapıyor? Lan kaleci aç. Kale, ne oluyor lan? Kaleci açıldı, oyuncular topun üstüne, anlamadık. Salah Ferdi aldı, Ferdi aldı, tamam. Ferdi de yorul, yorulmuş ya. Borini neden geçmedi o top ya? Marş Bartra. Borini'ye attı mı? Atamadı Borini'ye. Yapma, yapma, yapma. İki, kaleci, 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 kaleci. Açılsana kaleci. Açılsana kaleci. Açılmasa, açılsa yemeyecek. Açılsa yemeyecek.
Arkadaşlar ben size gerçek oynayacağım dedim ve gerçek oyunumu oynadım.
Şansa bala çalım yaptın. Gol attın lan. Adamın önünde kaldı şansa bala. Ne anlatıyorsun?
Yeneceğim seni. Puh.
Ama ama biz biz top alıyoruz ya.
Oy.
Ama arkadaşlar bu yaptığın... Sen oynuyorsan biz de oynuyoruz kardeş. Ama gol atamadık.
Aha oynuyorsun. <laughs> Ama gol atamadım.
Oynamıyor mu lan?
Hayır atamaz, atamaz, atamaz.
Mertens alsaydı orada topu var ya. Ne oldu lan öyle? Hmm, aa, bir bir kalmasın. Bir bir kalmasın, yenecek. Oo var ya.
Hayır ya, son saniyede ya.
Evet, son saniyede kaçırıyor.
Ve arkadaşlar maç berabere bitiyor.
Bir tane daha maç yapacağız.
Alan kazanır.
Ben en çok E A Sports F C yirmi dördü çok merak ediyorum. At hadi. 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 Gelecek mi artık? Evet, haladır. Haladır gelmedi. Attı mı sen?
Attım ya.
Tam birazdan gelir o zaman. Ee, gelmedi. Gelmedi haladır.
Ge- Dur atıyorum.
Gelince ben açacağım kaydı. Arkadaşlar en sonunda geldi, kabul ettik. Tam da kaydı durdu. Bu maç artık. Lan niye iptal ettin kardeşim? Şimdi geldi, tamam. Tam başlıyoruz maça. İkinci maç. Bu da berabere biterse arkadaşlar bir tane daha maç yapacağız.
Ay, çok heyecanlı.
Birisi kazanana kadar devam edecek.
Abi at, çocuğun atağı benden bir fazla. Benim orta saham daha iyi, defansı daha iyi ya.
Evet, ne sandın oğlum? Orta, senin orta sahanda
Oğlum senin defansın bayağı iyi. Benimkisi kötü defans.
or, orta sahanda bir Pedri, bir de Rui Costa iyi yapıyor. Modric de adamdır ama Modric'in reytingi o kadar yüksek değil. İlk kez adam gibi bir kelimeyi sö- cümleyi söyleyebildim.
Fazla olsaydı Modric bayağı ortalığı yıkardı.
Allah nasıl oluyor ya?
Hocam ne yapıyor ya bu? Evet ya, ne yapıyor abi bu? Hep küfür ediyor.
Kim?
O, o ne yapıyor oğlum bu oyuncu?
Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi.
Ferdi Borini. Ne yapıyorsun? Borini niye üstünden atladın topun?
Çok attı.
Neden topun üstünden atladın Borini? Of of.
Mertens, Valencia, Valencia, Valencia alamadı Valencia, Valencia ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Valencia, senin yüzünden gideceğiz ya la. Gol yiyecektik az daha ya. Atıp videonun daha uzun sürmemesini sağlamaya çalışıyorum. Gol, golümü atıp kazanacağım. Ondan sonra tamamen defans oynayacağım.
Aha atarsın. Ama rüyanda.
Senden çıktı, senden çıktı, senden çıktı kardeşim.
Yo hocam ondan çıktı.
Senden çıktı, ben bilirim.
Ondan. Ya atamaz ya atamaz. Kesin atamaz. Atamaz.
Ah be, oyun dondu, gördünüz, göremedik ya. Evet, ah be, alamadık. Salah, Klose geliyor adam şaka maka. Çalımını da attı, Abdülkerim alır o topu. Abdülkerim alır. Abdülkerim neden bu kadar yavaş? Aa, çıkardı.
Ya ne yapıyor Salah?
Çalım ata ata çıkardın. Ne oldu orada öyle?
Oy!
Orada bir şey oldu ama ya, ben bilmem.
Beleş.
Adamı düşürdük.
Beleş gol, beleş, beleş. Peleş gol, peleş.
İşte. Ben de gerçek oynayışımı yapacağım. Şarjımız az kalmış.
Üf.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar o döndürmeyle vurmayı ben de Miraç'tan öğrendim.
Hoppala.
Abi ya çalım atıyor ya.
Hoppala.
Hoppala. Cuppala.
N D I'ye. N D I.
Atamaz.
Nasıl atamıyorsun lan N D I'ye? Ya bir git kardeşim ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Miraç'tan çıkıyor. Oy Pedri. Arkadaşlar Pedri'yi kaç yıldan beri kullanıyorum. Hala çok iyi oynuyor.
Oğlum adam yüz on dörtlük lan, daha ne bekliyor?
Tırrattatta. Ne yapıyor lan bu?
Ondan çıktı.
Senden çıktı bu arada.
Ama senden çıktı ya. Kaydımda şutu mu engelledim acaba? Atamazsın ki.
Oğlum bak ben itiraf etmiyorum. Sen hep itiraf ediyorsun.
Se- yanlış söylemiş oldun bu.
Aa.
Yanlış söyledim bu arada.
Mamasına git.
Devre arası. Hadi bakalım.
İlk yarı geçti. Alan kazanıyor.
Gördünüz mü çalımı? Görün, görün, bunları görün. Bunları gör hakem, bunları gör. Oo!
Atamaz.
Ya onu o adamı tutacaktım. Ondan sonra oraya atar dedim.
Sol.
Ya abi ya. Hmm. Ama kaleci yapacağın işin içine tüküreyim ya.
Bir gol.
Açılmıyor ki, açılsa topu alacak yükselerek ya.
<laughs>
Hadi son kalan dakikalar.
Arkadaşlar bu tur Miraç'ı yeneceğim.
Berabere kalırsa bu arada yine iyi.
Üf, gole bak be.
Kendi videomda yenilmek istemiyorum ne yazık ki. Hoppala. O diyor.
Niye diğer YouTuber'lar ee, maç yaparken kendi videolarında hep yeniliyor?
Hadi bakayım.
Olsun iki bir hala yeniyoruz. Ya oğlum penguen gibi gidiyor ya manyak.
Valencia, Valencia, Valencia. Dokundu kafasıyla aslında.
İsterse roşeta çekerdi oğlum.
Yok o topa rövaşata mı çek? Messi'nin attığı rövaşatayı mı çekecekti? Ama hocam ver faulümü ya.
İşte oğlum benim klasım.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz oyun donuyor bende. George Hagi nerede görsem tanırım.
Atamaz.
George Hagi. Ama hocam penaltıyı ver ya. Penaltıyı ver ya.
Abi mekik çekmek için yere yattı ya, hiçbir şey yok. Ne?
Yes be. iki iki ne oldu kardeşim?
Ya abi bu kadar da değil ya.
Ne oldu kardeşim? Bak duyamıyorum diyor Hacı. Duyamıyorum.
Ya başlarım böyle ya. Şey.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oğlum sen beni ağlatamayacaksın lan. Ben seni ağlatacağım.
Emin misin kardeş?
Sen göreceksin.
Ulan elimden düştü telefon lan.
Sana istesem dünyanın en feci penaltısını yapacağım lan. Atamaz.
Orta atacaktım orada.
Puh. Ya ne yapıyorum lan ben? Sanki kendi kalem düşmanın kalesi gibi.
Bilmiyorum. Salah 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 yapma. Abdülkerim al şu topu. Uzaklaştır işte ya.
Yo!
seksen dokuzuncu dakikada attı arkadaşlar. Ama nasıl alamadı orada o salak doksan dokuz numara?
Arkadaşlar kendi videosunda yeneceğim.
Woohoo.
Ama arkadaşlar yaptığı şey.
Sol.
Geç be, ondan çıktı.
Olsun, sanki gol atabileceksin.
Ya nasıl bitiriyor ya?
Ve maç bitti.
Nasıl bitirdi?
Maç bitti. Maç bitti. Yes. Ha.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Hoca orada bitirmeseydi maçı kazanıyordum.
Arkadaşlar ben böyle oynadım.
Kazanıyordum. Ay kazanıyordum demişim Berat. Aa, bir tane daha oynamak istiyor demek ki. Tam bir tane daha oynarız.
Evet.
Oynarız bir tane daha. Bunda ama hiç affetmem ha, ben sana söyleyeyim.
Oynarız lan. <laughs>
Ben, ben bunda hiç affetmem ha, sana söyleyeyim.
Affetme sanki affettin yerinde.
Göreceğiz. Arkadaşlar video uzun olacak ama olsun.
Miraç en son bana e, duyamadım diyordum, ben seni duyuyorum.
Arada bir duyuyorum, duyamaz.
Hagi, Hagi hareket yapıyordu.
Hmm. Dur, maç sonunda görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi.
Seni yine çökeyim. Sana çok...
Sesin öyle bir geldik. Do, do, do. Borini. Gedson, Gedson, Gedson. Gedson.
Ben seni kaç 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 yenmiştim?
üç iki yenmiştin.
İşte Emoli Martinez.
Emoli Martinez ne oğlum?
Kesin bunu atacak. O yüzden burada duracağım. Atamaz ki, atamaz ki. Klose.
Oğlum arkadaşlar hiç Klose'den top alınmıyor ya.
Klose. Klose.
Açıl hadi açıl.
Klose. Ve gol.
Aa! Bir an çıktı şş diyor bak şş diyor bak sen.
Konuşma. Oo.
Hiçbir şey yok be.
Adam sanki böyle e, eve gelmiş çantasını atıyor.
Tamam.
Ya hocam ne ne var ya?
Oho, adama yanlışlıkla dokundu.
Bak nasıl kendi ka ka karakteri.
Ama dokundu hocam ya. Ama hocam ya. Oh yes be. Ama işte uzaklaştır. Lütfen uzaklaştırın.
Of gol o. Ya nasıl?
Ya yaptığın adamlık mı kaleci be? Yaptığın adamlık mı ama?
<laughs> Güldürüyorsun beni.
Daha deminki comeback gelsin mi arkadaşlar?
Gelsin lan.
Tamam lan. Çok konuşmayacağım bu bölümde.
İstesem şu an dört yaparım bu ara.
Bu ara. Dört yaparsın.
Ondan.
Bak sen dört yaparmış.
Ondan ondan. Lan ne var? Sağ ol. Tut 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 alamadık ya. Woohoo!
Oğlum nere nasıl pas yapmalar bunlar ya?
Ben koşuyorum. Ben de burada hayallerimi. Haydi atamazsın ki.
Oğlum şarkı söyleme ya.
Sen onu atsaydın zaten ben sana götümü verecektim.
Oğlum küfür etme lan, mal mısın sen?
<laughs>
Allah Allah. Niye küfür ediyorsun kardeşim ya?
Uy Pedri işte. Klose. Yine gole gidiyoruz yani.
Ben yaparım arkadaşlar. Adam alır. Adam yapıyor. Vallahi yaptığınız
Woohoo. Woohoo. Al hayır.
göz.
Ye.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya Mertens?
Ya hayır ya hayır ya hayır.
Mertens yerine birini alacağım ben. Ciddi, ciddi bir şekilde alacağım. Yok oynayamıyor adam ya. Baksana şu pasa ya.
Ratatatatata dance for your
Abi şuna bak ya. Defans, defans zaten mal gibi. Oğlum şuna bak, yanlışlıkla dokundu adam. Asist yaptı ya. Ya şuna bak. Hadi. Aa. Ya. Bak onda olsa alır.
W W W.
Bende olunca almıyor. Bir şey demeyeceğim ya. Geç ya. En fazla ne kadar dönebilir ki yani üç sıfırdan. üç birden yani. Ya yapacak.
Yani yaptıkları hiç mi senin oyuncuları?
Yaptık ama hocam ya. Çekiyor adam ya. Yok.
Ya yani ver bence de.
Yok hocam hiçbir şey.
Baksana şuna ya.
Sen değiştir bence oyuncuyu.
Ya şuna bak, koşamıyor bir gram ya. Şuna bak ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Oyuncular yüzünden adam bir gram bile koşamıyor ya. Bir sonraki videomda net yeneceğim ama bunu. Bunun incini çıkaracağım. Bu videonun rövanşı da olacak. Ya şunu görüyor musun ya? Allah'ım ya.
Ben gezeyim ya.
Adam bıraktı zaten alamam ya. Video bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.